Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kerem Bursinin Aynen Aynen dizisinden kamera arkası güzel görüntüler geldi arkadaşlar. Kerem Bursin yemek molasındayken görüntüleri geldi. Umarım hazırladığım bu videoyu beğenirsiniz. Şimdi ise benden bu kadar. Sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşünceye dek.